Evet çocuklar, bugün sizlerle toprak ve toprağın oluşumu hakkında konuşacağız. Bir düşünün bakalım. Sizce toprak nasıl oluşmuştur? Toprak, kayaların yağmur damlalarıyla ve rüzgarla küçük küçük parçalar haline gelmesiyle oluşur. Toprağın içinde bitki ve hayvan kalıntılarının kalmasıyla da verimli topraklar oluşur. Şimdi size etkinliğe başlamadan önce bir kum sanatı ile ilgili bir video izleteceğim. Dikkatlice izleyin bakalım. Evet, izlediğiniz videodaki kum taneleri nasıldı sizce? Bir düşünün bakalım. Evet, küçük taneliydi. Çünkü küçük taneli olmasının sebebi ona daha kolay şekil vermemizdi. Kum taneleri ne kadar küçülürse toprağa şekil vermemiz o kadar kolay olur. Evet, şimdi size 4 farklı toprak getirdim. Bakalım topraklara. Şimdi hepiniz yanıma gelin bakalım. Evet. Hepinizin gözünü kapatacağım ve toprakları gözünüz kapalı hissetmenizi isteyeceğim. Toprak tanelerine ve toprağın nasıl olduğunu hissetmeye çalışın. Evet, şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Birinci toprağımız, bakalım. İkinci toprağımıza bakalım. Üçüncüsüne ve dördüncüsüne. Şimdi birinci toprağımız sizce nasıldı? Hissettiğinizde, ona dokunduğunuzda nasıldı? Yumuşak mıydı? Yoksa içinde taneler mi vardı? Neler vardı? Bir düşünün bakalım. Evet, çok güzel. Birinci toprağımız yumuşak ve içinde küçük küçük taneler vardı. Bu toprağımız saksı toprağı. İçinde küçük tanelerin olması daha verimli hale getiriyor onu. Evet, aferin size. Şimdi ikinci toprağımıza bakalım. Evet, bu toprak biraz sert ve içinde büyük büyük çakıl taneleri var. Bu küçük taşlar ne olabilir sizce?
Sizce bu toprağın adı ne? Evet, bu toprak çakıllı toprak. Evet, aferin size. Şimdi üçüncü toprağımıza bakalım. Üçüncü toprağımızın içinde küçük küçük taneler var. Çok minik. Evet. Bu küçük taneler sizce hangi toprak olabilir? Buldunuz mu? Evet, bu toprak kum olabilir mi? Evet çocuklar. Bu bir kumdu. Şimdi dördüncüsüne bakalım. Evet. Bu bir bahçe toprağı. Evet çocuklar. Şimdi dört farklı kum çeşidini gördünüz. Ve bu kumlarla ne yapacağımızı merak ediyor musunuz? Evet, çok güzel bir etkinlik yapacağız. Şimdi hepiniz üçerli gruplar olacaksınız. Ve size küçük kağıtlar vereceğim. Bu kağıtların üzerine bu topraklarla istediğiniz resmi çizeceksiniz. Evet, çok eğlenceli değil mi? Şimdi gelin bakalım. Evet. Çizebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri çizebilirsiniz. Toprakların hangisiyle, hangi toprağın resminize daha uygun olduğunuzu düşünüp onunla yapabilirsiniz. Başlayın bakalım. Evet, çok güzel oluyor. Aferin çocuklar. Bugün sizlerle toprak ve toprak oluşumu hakkında konuşup birkaç tane toprak getirdim ve bunlar hakkında bir şeyler öğrendiniz. Sizce toprakla uğraşmak, toprakla resim yapmak nasıldı? Evet, çok güzel. Şimdi, evet çocuklar, bugün yaptığımız etkinlikte sizce hangi toprak türü daha yumuşaktı? Ya da hangi toprak türünün içinde büyük büyük çakıl taneleri vardı? Evet, çok güzel çakıllı toprakta. Evet, siz daha önce farklı toprak çeşitleri gördünüz mü? Çok güzel. Nerelerde gördünüz peki?
Evet, bahçenizde. Kum havuzunda, evet. Ormanda. Aferin, çok güzel. Evet çocuklar, bugün sizlerle toprak ve toprak oluşumunu ve 4 farklı toprak çeşidini öğrendik.